Soğutmadan için iyi gelir.
Hakikaten çok acıkmışım. Pek güzelmiş.
Afiyet olsun.
Elinize sağlık, zahmet etmişsiniz.
Ne zahmeti. Size bakmamız lazım.
Bunca sıkıntınız varken mi? Beni mahcup ediyorsunuz.
Asıl ben size karşı mahcubum. Bütün bu olanlardan dolayı biraz da kendimi mesul tutuyorum.
Rica ederim, sizin ne kabahatiniz var Ayşe Hanım?
Size karşı bugüne kadar hep Nevzat'ı müdafaa ettim. Artık ne diyeceğimi bilemiyorum.
Nevzat için özür dilemenize gerek yok. Hem Peçeli de ilk kez vurmuyor beni.
Öyle mi?
Evet, bu ikinci. Yine göğsümden. Bir tek o da değil. Başkaları da var. Kurşunun tadını iyi bilirim. Askerim, cephe gördüm, savaştım. Yanlış anlamayın, bunları övünmek için söylemiyorum. Bunlar tabii şeyler. Bu manada alışkınım. Sizi lafa tuttum, çorbanız soğuyacak.
Ne var? Alacaklı gibi.
E, kasabaya gidiyorum. Bir isteğiniz var mı?
Var. Git ama bir yerlere kaybolma.
E, merak etmeyin. Aradığınız zaman meydanda bulursunuz.
Kasaba bir haftadır çalkalanıyor. Bunlar alelade vakalar değil yüzbaşı. Bu saldırılar Cumhuriyete karşı yapılıyor.
Haklısınız. Birileri bunu kasten yapıyor. Millet bu olanlara bakıp Cumhuriyet İdaresi'ni suçlayacak. Maksatları çok aşikar.
Kesinlikle. Bu sadece bir Peçeli Efe işi değil.
Belki onu da maşa olarak kullanıyorlar.
Mümkündür. Fakat başka kimseye ateş etmemiş. Neden bir tek sizi vursun?
İşte muamma olan da bu. Ama Peçeli ya da başkası. Yemin ederim, bundan sonra ahalinin burnunu kanatanın canını şah damarından alırım.
Kaymakam Bey, teyakkuzda olmak ve derhal tedbir almak gerek.
Elbette. Ben her şeyle yakından ilgileneceğim. Siz bir an önce iyi olmaya bakın.
Olacağım. İyileştim sayılır. Siz hemen Sedat Bey'e bir telgraf çekin lütfen. Vilayetten kolluk kuvvet istememiz gerek.
Nasıl isterseniz.
Yalnız sizden ricam, lütfen telgrafta durumumdan bahsetmeyin.
Ali nerede kaldın?
Geliyorum.
Nihayet yine yüzümüz gülmeye başladı.
Boşuna telaş ettiniz. Ben dedim size Yunus bizi habersiz bırakmaz diye.
Sağ olsun Yunus, çok düşünceli.
Oo Ali, nereye böyle?
Ferit amca söz vermişti ya, yüzbaşını ziyarete gidiyoruz.
Pek de yakışıklı olmuşsun.
Hasret de gelsin.
O Zeynep ablasının yanında kalacakmış, değil mi kızım? Sonra biz bir ara kız kıza gideriz.
E ne yapalım? Biz de erkek erkeğe gideriz. Ha? <laughs> Hadi bakalım.
Geçmiş olsun deyin.
Deriz.
Al bakalım. Telgraf çek, sonra cevabı bekle. Kolluk kuvvetinin ne zaman yola çıkacağı bilgisini yollayacaklar.
Peki efendim.
Geçiyordum. Nasılsınız, bir şeye ihtiyacınız var mı diye sorayım dedim.
Sağ olun. Sayenizde iyiyiz.
Estağfurullah. Size küçük bir faydam olmuş lafı mı olur?
Öyle demeyin. Kendinizi alevlerin içine attınız ve bizi kurtardınız.
Aa, mübalağa ediyorsunuz. Hem beni boş verin canım. Biraz da kendinizden bahsedin Feraye Hanım. Eviniz yok, barkınız yok. Üzücü. Nerede kalıyorsunuz?
Ee, Ferit Beylere sığındık.
Hepiniz birden.
Şimdilik ama.
Ha.
Aslında ben bir ev satın almak istiyorum. Biraz birikmişim var. Sizin bildiğiniz bir ev var mı acaba?
Var olmaz mı? Tam adamına sordunuz.
Aa, peki kimin evi?
Aa, yabancı değil. Arzu ederseniz hemen gidip bakalım ha.
Ee, mümkün değil. Şahin Bey'le ilgilenmem lazım. Hastaneden çıkamam.
Şahin Bey mi? Nesi var, hasta mı?
Haberiniz yok mu?
Yok.
Gece getirdiler, vurulmuştu. Şu evlerimizi yakan eşkıyanın işi.
Peçeli.
Evet. Demek ki Şahin yüzbaşının peşine düşeceğini anlamış. Dağda onları bekleyip pusu kurmuş.
Feraye Hanım, pansuman için sizi bekliyoruz.
Geliyorum.
Ee, siz, siz buyurun. Ee, işinizden olmayın. Hem hastalar beklemez.
Ee, şu ev işini unutmazsınız değil mi Recep Bey?
Unutmam, unutmam.
Daha sonra bakarız.
Ee, bakarız, bakarız.
İyi günler.
Hmm.
Canım.
Hoş geldin Yunus. Nöbetin bitti mi?
Yok, döneceğim tekrar. Sizi bir göreyim istedim.
Aç mısın? Bir şeyler hazırlayayım mı sana?
Yok, istemem. Aslında isterim tabii ama zahmet olmazsa.
Olur mu öyle şey?
Nasılsın?
Aynı.
Artık hep beraber yaşayacağız. Zeynep. Aklım hep sende kalıyordu. Artık sana göz kulak olabileceğim. Ben üzüldüm tabii evin yandığına. Ama bir yandan da sevindim.
Yatılı mektep mi? Ali'cim lütfen.
Bırakın baksın. Ali asker olmak istiyor biliyorsunuz herhalde.
Bilmez miyim? Sabahtan akşama kadar evin içinde düşman kovalıyor.
Bu hususta büyük bir istidatı var.
Bilmem ki. Siz öyle aniden söyleyince şaşırdım. O kadar alışmıştık ki.
Ziyaretine gidersiniz. Tatillerde yanınıza gelir.
Siz ne diyorsunuz Ferit amca?
Vallahi bilmem ki kızım. Karar senin. Nihayetinde sana emanet edilmiş bu çocuk.
Ayşe abla, lütfen. Lütfen izin ver.
Ali'cim biraz düşünelim.
Düşünmeyelim, benim asker olmam lazım.
Niye asker olmak istiyorsun?
Eşkıyaların hepsini öldürüp Cemal abimin öcünü alacağım.
Yazık gözyaşlarına. Mal için ağlanır mı hiç?
Ama orası bizim evimizdi.
Burası da eviniz kızım. Yapma böyle, içim parçalanıyor. Ben sana su getireyim.
Ben nasıl üzerim seni? Nasıl ağlatırım? Zeynep, özür dilerim. Ne olur ağlama. İçim parçalanıyor sen ağlayınca, çok kötü oluyorum. Allah beni kahretsin. Kahretsin.
Of, başım çatlıyor resmen. Ne hocaymış ama. Şeytanın pabucunu tas giydirir bu adam.
Sizce Ahmet Hoca dediklerimizi yapacak mı?
Yapmak zorunda. Nihayetinde kendi menfaatleri mevzu bahis. Cumhuriyet bu hocaların halk üzerindeki hakimiyetini de tehdit ediyor.
Gece başka, gündüz başka. Vallahi ne yalan söyleyeyim. Benim gözüm korktu bu hocadan.
Bu yüzden onunla işbirliği yapıyoruz zaten.
Recep Efendi'ymiş.
Çok gücendim size.
Yine ne oldu Recep Efendi? Yine hangi lüzumsuz mevzudan bahsedeceksin?
Şahin Yüzbaşı'yı vurmuşsunuz. Bana haber bile vermediniz, aşk olsun.
Zaptiye amiri. Vurulmuş mu?
Siz vurmadınız mı? Peçeli eşkıya vurdu dediler ama.
Esas peçeli geldi demek ki. Bizden yüz bulup harekete geçti anlaşılan.
İnanayım mı size? Benden gizlemek için böyle söylemiyorsunuz ya.
Recep Efendi, oyun oynamıyoruz burada. Biraz ciddi olalım.
Hay hay efendim, ciddiyim. Şimdi diyorum ki yüzbaşı hastanede. Kasaba başıboş sayılır. Kaymakam efendinin de koşup arkasına saklanacak kimsesi olmadığına göre...
Bu vaziyet işimize yarayabilir demek istiyorsun.
Fikir sizden, icraatı benden.
Bazen saf, bazen kurnaz. Sen hangisisin Recep Efendi?
Hangisini olmamı isterseniz.